İzafi koordinatlara göre çizim, bir önceki derste öğrendiğimiz mutlak koordinatlara göre çizime oranla daha kolaydır. Bir önceki derste öğrendiğimiz mutlak koordinatlarda ekranın sol alt köşesinde bulunan orijin noktasına olan uzaklık dikkate alınarak değerler giriliyordu. Yapacağımız çizim karmaşık hale geldikçe işimizin zorlaştığını görmüştük. Şimdi öğreneceğimiz izafi koordinatlara göre çizim yaparken işimiz daha kolaydır. Çünkü çizim yaparken bir önceki noktamız orijin noktası olarak kabul edilir. Yani bir çizgi çizerken çizginin başlangıç noktasını orijinmiş gibi kabul edeceğiz. Bu işlemi yapmak için gireceğimiz x, y değerlerinin önüne et işareti veya salyangoz işareti dediğimiz işareti koyacağız. Hemen bir örnekle uygulamaya başlayalım. Bu uygulamayı yine line komutuyla yapalım. Line komutunu çalıştırıyoruz. Çizgimizin başlangıç noktası olarak mouse ile ekranın herhangi bir yerini tıklayarak seçebilirim. Eğer istersek bu noktayı koordinat olarak da girebiliriz. Örneğin 50,50 girebiliriz ama başlangıç noktası bizim için önemli değil. Çünkü bu yöntemde hesap yapmayacağımızı söylemiştik. Biz mouse'un sol tuşuyla ekranın şurasını tıklayarak çizgimizin başlangıç noktasını belirleyelim. Örneğin sağa doğru 100 birim uzunluğunda bir tane çizgi çizelim. Bunun için klavyeden önce et işaretini yazmamız lazım. Eğer Q klavye kullanıyorsanız, benim klavyem şu anda Q olduğu için et işaretim Q tuşunun hemen altında gözüküyor. Bunu yazabilmek için boşluk tuşunun hemen yanındaki üzerinde Alt GR yazan tuşu basılı tutarken bu esnada Q tuşunu da basmam gerekiyor. Bu şekilde bastığım zaman et işaretinin yazıldığını görüyorsunuz. Ondan sonra yazacağımız değerleri yazmamız lazım. Biz sağa doğru 100 boyunda çizgi çizeceğimizi söylemiştik. Yani x yönünde 100 birim uzunluğunda çizgi çizeceğiz. Hemen buraya 100 yazıyoruz. Sonra virgül. Y değeri olarak herhangi bir hareket olmadığı için, Y'de bir hareket olmadığı için 0 yazıyoruz. Şu anda ne yaptık? Çizgimizin başlangıç noktasını aslında orijin olarak kabul ettik. Ve x yönünde 100 birim gideceğiz. Y yönünde herhangi bir hareketimiz yok. Bu şekilde 100,0 yazıp Enter tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi 100 boyunda sağa doğru bir çizgi çizilmiş oldu. Şimdi hem X'te hem de Y'de hareket olsun.
Devam ediyoruz. En son bulunduğumuz noktayı 0 kabul edebilmek için yine et işaretini kullanmamız lazım. Bunun için Alt Gr ve Q tuşlarına beraber basıyorum. Örneğin X yönünde 60, Y yönünde 30 birim ilerleyelim. Et 60,30 yazdıktan sonra Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi X yönünde 60 birim, Y yönünde 30 birim çizdik. Devam ediyoruz. Şimdi yukarıya doğru 50 birim çıkalım. Bunun için et işaretini kullanıyoruz. En son bulunduğumuz nokta 0, yani şu noktamız şu anda 0'dır. 0,0 noktasıdır. Yukarıya 50 birim gideceğim için X'te hareket yok. Eta'dan sonra 0 X değeri olarak. Y ise 50. Yukarıya 50 birim çizebilmek için 50 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi yukarıya doğru 50 birim uzunluğunda çizgimiz çizildi. Şimdi de sola doğru çizgi çizelim ve boyu da 160 olsun. Hemen et işaretini kullanıyoruz yine. Şimdi buraya dikkat edin. Eğer biz burayı orijin olarak kabul ettiysek orijinin sol tarafı x değerleri için negatiftir. Eğer sağa doğru gitmiş olsaydım o zaman pozitif olacaktı. Şimdi bu tarafa doğru çizeceğim için, sola doğru çizeceğim için eksi 160 yazmak zorundayım. Virgül, Y'de bir hareket olmadığı için Y sıfırdır. Bu şekilde yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi sola doğru 160 boyunda çizgimiz de çizilmiş oldu. Devam ediyoruz. Aşağı doğru örneğin 80 birim çizelim. Bunun için yine et işaretimizi kullanıyoruz. Burada yine x yönünde hareket olmayacağı için x 0 virgül y yönünde hareketimiz eksi olacak. Çünkü biz burayı eğer orijin olarak kabul ediyorsak et işaretiyle y eksenini düşünürsek y ekseninin alt tarafı, orijinden alt tarafı negatif değerlerdir. O yüzden aşağı doğru indiğim için eksi 80 yazıp Enter tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi 80 boyunda aşağı doğru çizgi çizdik. Komutu bitirmek için Escape tuşuna basabilirsiniz. Bu arada et işaretini yazarken dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Eğer klavyenizden Caps Lock özelliği açıksa, yani büyük harflerle yazıyorsanız et işareti yazılmaz. O yüzden et işaretini yazarken Caps Lock tuşunu kapatmayı unutmayın. Yani yazılarınız küçük harfle yazılırken et işaretini yazabilirsiniz.